Merhaba arkadaşlar, sevgili gençler. E, kütüphane projemize devam ediyoruz. Kütüphane projemizde e, bugün yayın evi işlemlerini, e, yayın evi işlemleri ile ilgili kısımları yapacağız. Kategori ile ilgili olan kısımlara e, benzemekte yayın evi işlemleri de. E, başlayalım. Önce kategori sınıfında mesela bakın e, kategoriyi e, getiren kategori tablosundaki e, verileri bize getiren LINQ sorgusunu bu şekilde yazmıştık. Bunun e, benzerini de yine yayın evinde yapacağız. Yayın evine gelelim. Hatta şöyle yapalım. Buradan e, direkt şu şekilde kopyalayarak yani kategori işlemlerine çok benziyor burada yapacaklarımız. E, yayın evi tablosunda ne kadar kayıt varsa bunları e, getireceğiz şimdi. Şimdi burada e, arkadaşlar kütüphane D B Context sınıfını ben göremiyorum diyor. E, görebilmesi için e, using olarak e, namespace'i dahil etmemiz gerekiyor. E, olası düzeltmelere geldiğimiz zaman using kütüphane app M V C data klasörünü dahil et diyoruz. Evet. En üstte using ile dahil etti ve burayı görmeye başladı. Evet, şurada yayın evler tablosunda bakacak. Evet, e, yayın evi I D'yi alabiliriz. Zaten e, yayın evleri tablosunda iki tane alanımız var. Biri yayın evi I D, diğeri de yayın evi ad. E, bir de yayın evi e, listesini aldığımız zaman e, yayın evlerini arattıracağımız bir kısım olacak. E, bunu da ada göre, yayın evi adına göre arattıracağız. O LINQ sorgumuzu da ekleyelim.
Yine kategoriden giderek burayı kopyalayalım, alalım. Şimdi burada da aynı şekilde yayın evinin adına göre arattırma yapıyoruz. Tabii kategori ada göre değil, yayın evinin adına göre arattırma yapacağız. Evet, bu e, bulma kısmındaki sorguyu çalıştıracak arkadaşlar. Yayın evi getir ad alanı bir e, yayın evi adı vereceğiz. Bu yayın evi adını yayın evi tablosunda arayacak. Bulduğu listeyi de bize gösterecek. <clears throat> Şimdi bu yayın evi ile ilgili e, view'larımızı oluşturalım arkadaşlar. Nasıl? Veya önce controller'ımızı oluşturalım. Controller'a sağ tuş yapalım. Ekle. Controller'ımızın ismi yayın evi controller. Tabi ilkinde index action'ından index view'una gidecek. Ee, bize yayın evinin yayın evi tablosunda bulunan kayıtları listeleyecek. Şimdi e, controller'ımızı oluşturduk. E, bir klasör oluşturalım. View'larımızı yerleştireceğimiz yayın evi klasörü. Controller'ımızla aynı isimde.
Bakın aynı kategorideki gibi yayın evi klasörünün içerisine view'larımızı oluşturuyoruz. Öncelikle tabii index view'umuz. Daha sonra yayın evi ekle view'umuz. Yayın evi sil view'umuz ve yayın evi güncelle view'umuz. <clears throat> Şimdi öncelikle index view'umuza geçelim. Index view'umuzda e, kategori e, içerisindeki index view'umuzun içerisindeki e, tüm tasarımı alabiliriz arkadaşlar. Buradakine benzer yapacağız zaten. Burayı tümüyle kopyalayıp yapıştırabiliriz. Yayın evine gelelim. Evet, şimdi burada e, arkadaşlar değiştireceğimiz kısımları değiştirelim. Controller olarak tabii ki yayın evi controller gidecek. Bu yeni bir yayın evi ekleme butonu. Bakın burada da yayın evi ara kısmı. Yayın evi ara kısmında da yine değişikliklerimiz e, yayın evi controller'a gidecek. Yayın evi bul action'ına gidecek.
Evet, buralarda. Evet, şimdi listeleme kısmına geçiyoruz. Yayın evi tablosunda hangi kayıtlar var? Onun listelendiği kısım. E, tablonun başlıkları. Yayın evi adı diyelim. Şimdi burası e, listelemenin yapıldığı kısım. Şimdi e, silme ve güncellemeye gidilen butonlar. Burada da yine controller olarak tabii ki yayın evi controller'ına gidiyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bir parametre gönderiyoruz. Ee, hangi e, yayın evini sileceksek yayın evinin o yayın evinin I D'sini gönderiyoruz. Hangisini güncelleyeceksek yine o yayın evinin I D'sini gönderiyoruz. Silme ve güncelleme işlemleri. Silme ve güncelleme işlemlerine e, devam edeceğiz. Şimdi bir çalıştıralım arkadaşlar burada. Şu ana kadar. Evet, bu hatamıza bir bakalım. Şimdi burada bir hatamız oluştu. Şimdi e, arkadaşlar kategori controller'da görüyorsunuz index view'una giderken kategoriyi listesinden, kategori tablosundan verileri kategori getir fonksiyonuyla alıyor, o şekilde gönderiyor. Biz bunu yapmayı unuttuk. Şimdi şuraya geliyoruz. Yayın evinden, yayın evi sınıfından Şimdi şurada e, Models klasörünü eklememiz lazım. Models klasörünü ekledik. Evet, şimdi yayın evi getir den e, verileri alıyoruz. Index view'una gönderiyoruz. Şimdi e, Index view'unda da arkadaşlar, hatta açalım. Index view'unda da e, model dynamic ile alıyor. Modeli burada for each döngüsüyle tek tek ne kadar veri varsa şurada tabloda açarak bize gösteriyor. Tekrar çalıştıralım. Evet, şu an e, yayın evinde hiç veri gösterme işinin sebebi henüz bir verimiz olmadığı için arkadaşlar. Yayın evi işlemlerinde e, henüz bir verimiz olmadığı için bu şekilde gösterdi. Daha sonra ekleme işlemi yaptığımızda verilerimiz burada görüntülenecek. Burada sonlandıralım videoyu arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayalım ayrıca.